Var oğlum. Hele oğlum, sakin oynayın. Birbirinizi sakat bırakacaksınız.
Ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun? Yavaş olsana.
Bana bakın oğlum, kırmızı kart yemek istemiyorsanız adam akıllı oynayın.
Tamam tamam, özür dilerim herkesten, hata yaptım.
Faul var. Serbest vuruş kullanılacak.
Evet sayın seyirciler, hakem serbest vuruş kararı aldı. Topun başında Ronaldo. Kalede bebek asker odaklanmış durumda. Ronaldo hazırlıklarını yapıyor, şimdi vuracak.
Ronaldo, kaleye vur.
Hakem düdüğü öttürdü. Ronaldo bir adım, iki adım ve vurdu. Ve gol!
İşte bu be. Helal sana Ronaldo.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ronaldo durumu 2-1 yaptı. Fakirin takımı önde.
Hadi artık hadi, dakika 35 oldu. Messi, bir şeyler yap. Hadi yenelim şunları.
Evet, santra vuruşuyla oyun tekrardan başladı. Zengin hemen kaptırdı topu ama top tekrardan Messi'ye geldi. Messi ilerliyor. Messi'nin pası Rüzgar'a. Rüzgar sertçe vurdu topa, top gidiyor. Ama Hüsamettin tuttu topu. Hüsamettin şimdi topu dikti ileriye doğru. Top kaleye doğru gidiyor. Bebek asker tutamadı. Ve gol, gol oldu.
Ah, nasıl tutamadım ben onu ya, nasıl? Öf!
Fark açılıyor. Durum 3-1 oldu. Dakikada 58'e yaklaştı. Evet, hakem düdüğünü öttürdü ve santra vuruşu başladı. Top zenginde, zengin ilerliyor. Ama top çok hızlı olduğu için Haydar topu uzaklaştırdı. Şimdi zengin tekrardan topu kaptı. Rüzgar'a pas verdi. Rüzgar şut ve Hüsamettin kurtardı, korner.
Köşe vuruşu oğlum.
Evet sayın seyirciler, şu anda korner kullanılacak. Topun başına Berkecan geçti. Hakem düdüğünü öttürdü. Berkecan köşe vuruşunu kullanıyor. Berkecan şimdi orta açacak. Vurdu ve direkt kaleye gönderdi. İnanılmaz.
Ya öf ya öf.
İşte bu gol. Sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim. Baya güzel bir goldü. Durum 3-2 oldu. Dakika 61. Maç şu anda gerçekten çekişmeli devam ediyor. Fakirin takımı tekrardan santra vuruş yapıyor. İnanılmaz. Ne oluyor? Rüzgar kaptı topu, gidiyor. Ve olamaz. Çok kötü bir faul yapıldı. Rüzgar yerde kaldı. Hakem düdüğünü öttürüyor. Ve hakemin kararı penaltı. Penaltı vuruşu yapılacak.
Penaltı oğlum. Faullü oynamayın demiştim.
Hadi, bunu kurtarmam lazım. Odaklan Hüsamettin, ne olursa olsun kurtarmam lazım. Ha!
Ve Messi penaltıdan golü atıyor.
Ya olamaz ya, kurtaramadım işte.
Dakikalar 73'ü gösterirken artık durum 3-3 oluyor. Son dakikalara yaklaştık artık. Her iki takım da iyice hırslandı. Çekişmeli bir